Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde yeni videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün size şöyle şu dört renkten çok güzel bir model göstereceğim. Bu güzel yazmama. Şöyle oyama başlamadan önce iplerimin numarasını sizlere vermek istiyorum. Şu ipimin numarasını kaybetmişim. Yok maalesef. Şöyle şu haki yeşilin numarası Altın Başak 956 numara. Şunun numarası 956 numara Altın Başak. Şu numarası Altın Başak 251 numara. Şu hardal sarısı numarası Altın Başak 410 numara. Şöyle iplerimi bir köşeye alıp size hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi bir defa tığıma aldım. Yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim araya. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Bir adet zincir çektim. İpimi defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 adet zincir çekip araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim araya, ipimi defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. Bu şekilde şöyle 3 6 9 10 tane yapmışım. 1 2 3 4 adet zincir çekip araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim araya. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. Burada bir adet zincir çektim yine. Şu yaptığım trabzanın tepesini pimpirik yapmadan bir adet zincir çekip ipimi defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çekip ipimi defa tığıma aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 adet zincir çekip oyamın ters yüzünü döndüm. 10 adet zincirimi pimpirik yapmadığım trabzanımın tepesine batıp Kapatıyorum bu şekilde. Burada 2 adet zincir çekip oyamın yine düz yüzünü döndüm. İpimi şöyle bir defa tığıma aldım. İpimi defa tığıma aldım. Yuvanın içine girip 2 2 çekiyorum. İpimi defa tığıma aldım. Yuvanın içine girip 2 2 çekiyorum. İpimi defa tığıma aldım. Yuvanın içine girip 2 2 çektim. İpimi defa tığıma aldım. Yuvanın içine girip 2 2 çekiyorum bu şekilde. İpimi defa tığıma aldım. Yuvanın içine girip 2 2 çekiyorum. Bu şekilde 2 4 6 tane yapmışım. İpimi defa tığıma aldım. Yuvanın içine girip 2 2 çekiyorum. 7 tane böyle ikili trabzan yaptıktan sonra 1 2 3 4 5 6 7 adet zincir çektim. 8 adet zincir çekip ipimi defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip 2 2 çektim. İpimi defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip 2 2 çekiyorum. İpimi defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip 2 2 çekiyorum. İpimi defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip 2 2 çekiyorum. İpimi defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip 2 2 çekiyorum. Bu şekilde 2 4 6 tane trabzan yaptıktan sonra 2 adet zincir çekip yuvanın içine girip kapattım bu şekilde 2 adet zincirimi. Burada bir adet zincir çektim. Şu araya, trabzanın arasına kapattım bir adet zincirimi. Yine bir tane zincir çekip arasına ipimi defa tığımı aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 adet zincir çekip araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim arasına, ipimi defa tığımı aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 adet zincir çektim, araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim arasına, ipimi defa tığımı aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 adet zincir çekip araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim arasına, ipimi defa tığımı aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. 1 2 3 4 adet zincir çektim, araya batıp kapattım. Yine bir adet zincir çektim arasına, ipimi defa tığımı aldım. Bir yandaki tığ battısına batıp 2 2 çekiyorum. Şöyle oyamızın çimen kısmı bu şekilde. Burada uzatayım ipimi. Oyamızın çimen kısmı bu şekilde. Şöyle. Ben şöyle diğer ipimi alıp sizlere hemen üst kısmına geçmek istiyorum.
Şöyle ipimi tığıma aldım. Burada şurada oluşturduğumuz 8 zincirli yuvanın içine ipimi bu şekilde buraya sabitliyorum. İpimi bu şekilde buraya sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4 adet zincir çektim. İpimi şöyle iki defa tığıma doladım. Aynı yuvanın içine girip 2, 2, 2 çekiyorum. İpimi yine aynı şekilde iki defa tığıma doladım. Aynı yuvanın içine girip 2, 2, 2 çekiyorum. Bu şekilde bir tane 4 zincir, 2 tane de trabzan yaptıktan sonra burada ipimi hafif uzatıp bir defa şöyle tığımı aldım. Şu yaptığım 2 trabzanı alıp altından ilmek aldım. İpimi defa tığımı aldım. Araya bir tane şöyle yaptım 4 zinciri bırakıp 2 trabzanı alıp altından ilmek aldım. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp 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 ilmek aldım. 9 10. İpimi defa tığımı aldım. Bir de şu yuvaya batıp ilmek aldım. İpimi şimdi hepsinden şöyle hepsinden çektim, topladım ilmeklerimin tepesinde fazla sıkı olmayacak şekilde kapattım. Bu şekilde. Burada 1, 2, 3 defa ipimi tığıma aldım. Aynı yuvaya girip 2, 2, 2, 2 çektim. Bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4 adet zincir çekiyorum. Yaptığım şu trabzanı bir de şu ipi, şuradaki ipi alıp 4 adet zincirim buraya kapattım bu şekilde. Şimdi aşağıya kadar yaptığım trabzanıma sık iğneler yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8 ve 9. 10. sık iğnemi yuvanın içine batıp kapatıyorum bu şekilde. Yine 1, 2, 3, 4 adet zincir çekip ipimi şöyle iki defa tığımı aldım. Aynı yuvanın içine girip 2, 2, 2 çekiyorum. İpimi iki defa tığımı aldım. Aynı yuvanın içine girip 2 2 2 çekiyorum. Burada ipimi hafif uzatıp bir defa ipimi tığıma aldım. Dediğim gibi iki tane yaptığım trabzanı alıp altından ilmek aldım. İpimi defa tığıma aldım. Araya batıp altından ilmek aldım. İki trabzanımı alıp 4 adet zincirimi bırakıyorum şurada. İpimi defa tığımı aldım. Araya batıp ilmek aldım. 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 6 7 şöyle 8 9 şöyle 10 tane yaptıktan sonra bir defa yine aynı şekilde ipimi defa tığımı aldım. Bir defa da yuvanın içine şu yeşil kısma batıp ilmek alıyorum. İpimi hepsinden çektim. Burada fazla sıkı olmayacak şekilde kapattım. Burada 1 2 3 defa ipimi tığımı aldım. Aynı yuvanın içine girip 2 2 2 2 çektim bu şekilde. Burada tepesinde 1 2 3 4 adet zincir çektim. Hem yaptığım trabzanımı hem de şu arada görünen ipimi ikisini alıp kapatıyorum. Şimdi aşağı inene kadar yaptığım trabzanıma sık iğneleri yapacağım. 2 3 4 4 şöyle 5 6 7 8 ve 9. 9 tane sık iğnesi yaptıktan sonra 10.sunu yuvanın içine batıp kapattım bu şekilde. Burada yine 1 2 3 4 adet zincir çekip ipimi iki defa tığıma doladım. Aynı yuvaya girip 2 2 2 çekiyorum. İpimi yine <clears throat> aynı şekilde iki defa tığıma doladım. Aynı yuvanın içine girip 2 2 2 çekiyorum. Burada ipimi hafif uzattım. Bir defa tığımı aldım. Yaptığım 2 adet trabzanımı şöyle alıp şu ortaya batıp ilmek aldım. İpimi defa tığımı aldım. Yaptığım 4 zincirle trabzanın arasına batıp ilmek aldım. İpimi defa tığımı aldım. Araya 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 batıp ilmek aldım.
6, 7, 8, 9, 10. İpimi defa tığımı aldım. Bir defa yuvanın içine batıp ilmek aldım. İpimi şimdi hepsinden topladığım ilmeklerimden çektim. Şu tepesinde fazla sıkı olmayacak şekilde kapattım. Burada 1, 2, 3 defa yine ipimi tığımı aldım. Aynı yuvaya girip 2, 2, 2, 2 çekiyorum. Burada 1, 2, 3, 4 adet zincir çekip 4 adet zincir çekip hem yaptığım trabzanımı hem de şu arada görünen ipi ikisini birlikte alıp 4 adet zincirimi buraya kapattım. Şimdi aşağı kadar yaptığım trabzanıma sık iğneler yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 7, 8, 9 adet sık iğnesi yaptım. 10.sunu yuvanın içine batıp kapatıyorum bu şekilde. Burada bir tane zincir çekip ipimi burada kesiyorum. İpimi burada kestim. Oyamız bu şekilde. Ben şöyle fazla ipleri yakıp diğer renginde yapıp hemen geliyorum. Şöyle ben oyamın diğer renklerinde yapıp geldim. Oyamın bitmiş hali bu şekildedir. Çok güzel bir model oldu. Yazmayla, renklerle tam uydu yani. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.